Rahim sarkması olan hastalar genellikle elime altta bir şey geliyor olarak geliyorlar. Bazen büyük tuvaletini tam olarak yapamayıp eliyle bastırdığını söyleyebilirler veya idrarla ilgili şikayetler olabilir. Bu hastaları muayene ettiğimizde bazen onların bile fark etmediği rahim sarkması, mesane sarkması, bağırsak sarkması hepsi bazen beraber bazen ayrı ayrı belli evrelerde, farklı evrelerde olabilmektedir. Bunları muayeneyle görebiliyoruz. Bu tabii ki de sakıncalı bir durum. Çünkü vajinanın içindeki organların dışarı çıkması iç organların havayla temas etmesi, dışarıyla temas etmesi demektir. Ve zaman içerisinde erozyon, nekroz, yara gelişimi gibi sorunlara yol açabilir. Ve tabii ki de elbette hayat kalitesini bozan bir durum. Böyle bir durum olduğunda çoğu zaman cerrahi tedavilerle bunları tedavi etmek mümkündür. Bunların tedavilerinde dikkat ettiğimiz bazı noktalar var. Çünkü ameliyat olup tekrarlama riski olabilen durumlar. Dolayısıyla ameliyatlarda bazı teknik özellikli işlemleri yapmakta ve bu organları yukarı doğru asmaktayız. Böyle hastalarımız çekinmelerine gerek yok. Bir muayeneye gelirlerse gayet tanılarını kolay bir şekilde koyup cerrahi tedavilerini başarıyla uygulayabiliriz. Bunların cerrahi tedavileri çoğu zaman vajinal yoldan olur. Yani yukarıdan bir kesi olmaz. Dolayısıyla günübirlik işlemlerdir ve hasta ertesi gün gayet iyileşmiş bir şekilde hayatına devam edebilir.